Merhabalar herkese. Size dün sipariş vermiş olduğum e, Karaca Air Prime'ı tanıtmak istiyorum. Pardon, hatta Karaca Air Pro Cook. E, ilk defa dün denedim. Haznemiz bu şekilde. Bayağı geniş. dört litre bir hacmi var ve makine beklediğimden büyük geldi. Farkı şöyle göstereceğim hatta. Bakın bu beş litrelik bir su bidonu, yanında makinemiz bu kadar. Başlatıp size özelliklerinden bahsetmek istiyorum biraz. Mesela ev yemeği modumuz var. Ev, ev yemeğini aldığınızda iki yüz on derecede gördüğünüz gibi iki saat gösteriyor. Tabii bu kendi göstergeleri. Bunu istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, bir buçuk saate de indirebilirsiniz. Bir saate de yaptığınız yemeğe göre. Ama süreyi uzun tutup kontrollü pişirmek daha mantıklı geldi bana. Fırın ızgara modu var. Isıtma modumuz var. yüz on derecede on beş dakika. Yoğurt hazırlamamız var. kırk beş dakikada kaç saatti? sekiz saat. Airfry modumuz var. En çok kullanılan mod. Genelde yirmi dakikada çalışıyor. Pardon, iki yüz derecede evet yirmi dakika çalışıyor. Ve sebze kur-, sebze meyve kurutma özelliğimiz var. Ee, yani özellikleri diğer airfryer'lara göre gerçekten dolu dolu. İç haznemiz bu şekilde. Burası çıkıyor. Fazla yağ dipte birikiyor. Veya bunu hafif yüksek takıp işte altına patates vesaire koyup üstüne tavuk da pişirebilirsiniz. Ayrıca bunun diğerlerinden farklı olarak bir aparatı daha var. O da bu aparat. Yoğurt yapmada kullanabileceğiniz, sulu yemeklerde içine, e, hani içi batmasın diye düşünürseniz içine şu şekilde koyup kullanabileceğiniz bir aparat bence. Sıçratmaması için bir de kapak yapmışlar buna. Bunu da güzel düşünmüşler. Makinemiz bu şekilde. Ee, ilk ay sonunda tekrardan bir video çekeceğim. Tüketimle alakalı bir video çekeceğim. Çünkü bizim evdeki elektronik cihazlar sabit olduğu için faturamız, elektrik faturamız genelde çok sabit geliyor. Ee, iki yüz kırk beş ile işte iki yüz elli arası elektrik faturası geliyor bize. Ee, bu alet şu an evde yeni kullandığımız bir elektronik alet. O yüzden fiyatı nasıl etkilediğini tekrar bir paylaştığım videoda açıklayacağım.
Bunun dışında bu şekilde kullanma kılavuzu ve e, şunu çok beğendim. Bu gerçekten e, diğer airfryer'lerde görmediğim bir özellik. E, buradaki kare kodu okutarak yüzlerce tarife ulaşıyorsunuz. Sebze meyve kurutmadan pirinç pilavına, mücvere, keklere, karnıyarık, tavuk pişirme gibi gibi. Yani şu kare koddan e, kendi airfryer'ınızla yapabileceğiniz e, dakika dakika verilmiş uygun tarifler var. Bu tarifleri de deneyip sizlerle paylaşacağım gelecek zamanlarda. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum hepinize.